Arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikli olarak biraz kendimden bahsedip daha sonra ise başlıkta da gördüğünüz projeye geçiş yapacağız. Öncelikle ismim soy ismim Kadir Pala. Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Java 2D kütüphanesini kullanarak random olarak oluşturduğumuz bir hedefi topumuzla Java'nın kendisinin hesaplayıp gerekli açıyı ve değerleri kendisinin vurmasını sağlayacağız. Dilerseniz sözü fazla uzatmadan videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, projemize yakından bakacak olursak burada gördüğünüz üzere iki tane farklı sınıf kullandığımızı, bunlardan bir tanesinin Cannon Shooting, diğerinde Screen sınıfı olduğunu görüyoruz. Dilerseniz Screen sınıfından başlayalım. Screen sınıfımızın JFrame sınıfından miras aldığını, yani JFrame özelliklerini bizim bu Screen sınıfımıza dahil ettiğimizi görüyoruz. Daha sonra ise main fonksiyonumuzu görüyoruz. Main fonksiyonumuzun içerisinde bizim screen sınıfımızdan bir tane screen nesnesi türettiğimizi, daha sonra ise bu screen nesnesine buradaki istediğimiz parametreleri girerek, örneğin burada oluşturduğumuz pencerenin, frame'in yeniden boyutlandırılamamasını, daha sonra ise focus'un, yani klavyeden girilen inputların, kullanıcıdan alınan inputların burada focus'unun bizim buradaki oluşturduğumuz frame'de olmasını, daha sonra ise oluşturduğumuz pencerenin title'ını, daha sonra ise burada görünürlüğünü true olarak yaptığımızı görüyoruz. Daha sonra ise burada eğer bizim penceremiz çarpı butonuna basıldığında programın terminate etmesi için gerekli komutu yazdığımızı görüyoruz. Daha sonra ise aşağıda ikinci sınıfımız olan Cannon Shooting'den bir tane game adında nesne oluşturduğumuzu, daha sonra ise bu nesnemizin focus'u talep ettiğini, daha sonra ise bu focus'u elde ettiğini görüyoruz. Burada true değerini alarak. Daha sonra ise buraya bir tane klavye listener'ı ekliyoruz ve parametre olarak bizim az önce oluşturduğumuz game nesnemizi veriyoruz. Çünkü buradaki bizim key listener'ı burada focus'u almıştık. Burada da key listener'dan girilen değerleri okuyabilmesi için JFrame'e bunu ekliyoruz. Oluşturduğumuz JFrame'e. Daha sonra ise bu bizim game nesnemizi ekrana eklediğimizi görüyoruz. Yani bizim JPanel'imizi burada Cannon Shooting sınıfından türettiğimiz için JPanel'imizi JFrame'imizin, yani penceremizin içine entegre ettiğini görüyoruz. Daha sonra ise görünürlüğünü true yaptığımızı ve burada gerekli yükseklik ve genişlik değerlerini penceremize verdiğimizi görüyoruz. Dilerseniz Cannon Shooting sınıfı ile devam edelim. JPanel'den miras aldığımız, yani JPanel'in özelliklerini edindiğimizi, daha sonra ise Action Listener ve Key Listener'ı implement ettiğimizi görüyoruz. Burada Key Listener'ı entegre ediyoruz. Çünkü bizim kullanıcıdan klavye inputlarını almamız gerekiyor, dinlememiz gerekiyor ve Action Listener'ı entegre ettik. Çünkü olası işte gerek pencere kapatma durumlarında vesaire bunu dinleyip bizim programımızı terminate edebilmemiz için. Daha sonra ise burada gerekli değişkenlerimizi tanımladığımızı görüyoruz. İşte burada ekran genişliğimizi ve ekran pardon ekran yüksekliğimizi ve ekran genişliğimizi. Daha sonra ise bizim topumuzun gerekli, aşağıda kullanacağımız topumuzun gerekli x ve y değişkenlerini. Daha sonra ise burada büyük G adında bizim yer çekimimizi tanımladığımız bir değişken. Daha sonra ise bizim burada oluşturduğumuz açı ve ilk hız değeri. Burada gördüğünüz üzere başlangıç değeri olarak açımızın 0, Başlangıç değeri olarak da ilk hızımızın 30 olarak belirlendiğini, daha sonra ise buradaki iki tane aşağıdaki işlemlerde sıkça kullanacağımız Enter'a basılıp basılma durumunu ve eğer bizim oluşturduğumuz hedefimizin görünür olup olmama durumunu kullanacağız. Bu iki şeye çok sıkça değineceğiz. Bunlar çok önemli bizim bu projemiz için. Daha sonra ise burada diğer gerekli işte bizim namlumuzun X ve Y değerlerini oluşturuyoruz. Daha sonra ise burada bizim random olarak oluşturacağımız hedefimizde bir tane random değer atıyoruz. Bu değeri aşağıda bizim bu random objemizin, yani hedefimizin x değeri olarak kullanacağız. Burada yaptığımız işlem Math.random kütüphanesi yardımıyla 0 ila 1 arasında bir sayı üretip bu 0 ila 1 arasındaki sayı bir dahil olmadığı için burada artı 1 ekleyerek bizim tam bizim ekran değerimize eşit bir şekilde bir random bir değer oluşturmasını, daha sonra ise bunu integer'e casting ettiğimizi görüyoruz. Devam edersek burada timer'ımızı oluşturduğumuz ve delay değeri olarak 20 verdiğimizi görüyoruz. Daha sonra ise bu metodumuzun constructor metoduna gelirsek burada az önce oluşturduğumuz random objemizin 400'den küçük olup olmama durumunu kontrol ediyoruz. Çünkü 400'den küçükse bizim topumuza çok yakın oluyor ve vurması gerçekten zorlaştığı için bizim burada bir kısıt koyduk. Eğer 400'den küçük bir değer gelirse bunu otomatik olarak bizim 400 olarak atadığımızı görüyoruz. Burada ise eğer 900'den büyük olma durumunda ise yine aynı şekilde 900'de atadığımız, yani burada bir önlem aldığımızı görüyoruz. Burada AutoShot metodumuzu tetiklediğimizi ve timer'ımızı başlattığımızı görüyoruz. Dilerseniz AutoShot metodumuza neler olduğuna bakalım. Aslında programımızın en can alıcı noktası burası diyebiliriz. Burada bizim az önce oluşturduğumuz random objemizin değerlerini denedim. Hangi açıyla attığımızda hangi değerler arasında oluşan hedeflerimizi vurabildiğimizi hesapladım ve buraya bu değerleri girdim aslında bu şekilde. Burada örneğin yani bizim oluşturduğumuz random hedef, örnek veriyorum, 550 ile 600 arasında bir değerdeyse, x değerine sahipse 73 dereceyle gönderdiğimizde bu değer aralığındaki hedefleri vurabildiğimiz için böyle bir if else bloğuyla bunları kontrol edip bizim açı değerimizi bu şekilde atamış olduk. Daha sonra ise bu atadığımız açıyı dilerseniz Do Drawing içine giderek nasıl kullandığımızı açıklayayım size. Burada Do Drawing'den hızlıca bahsedecek olursak bizim G2D adında bir tane nesne oluşturduğumuzu Grafik 2D kütüphanesi yardımıyla. Daha sonra ise eğer Enter'a basılırsa bizim topumuzu ekrana çizdirdiğimizi görüyoruz. Burada genişlik ve yüksekliğini 50 olarak, 50 piksel olarak atadığımızı görüyoruz. Daha sonra ise bizim initial speed'imizi hatırlarsanız başlangıç değeri olarak 30 vermiştik. Bunu ekrana bastırdığımızı ve angle değerimizi aşağıda aslında bizim AutoShot kısmında hesapladığımız angle değerimizi burada ekrana bastırdığımızı görüyoruz. Daha sonra ise bizim burada oluşturduğumuz çizim yapacağımız G2D nesnemizin kalınlığını 8 olarak ayarlayıp daha sonra ise burada draw line komutuyla bizim namlumuzu oluşturduğumuzu görüyoruz. Daha sonra ise fill oval komutuyla biz burada top şekline verebilmemiz için, derseniz çalıştırıp size hemen gösterebilirim. Bizim buradaki yuvarlağımızı çiziyor. Daha sonra Rengimizin kırmızı ayarlandığını ve bizim topumuzun arkasında kalan izleri çizdirdiğimizi görüyoruz kırmızı renkte. Daha sonra rengimizin tekrar siyah olarak ayarlanıp devam ettiğimizi görüyoruz. Burada Object Visible, hatırlarsanız bunun başlangıç değeri olarak bizim true'ydu. Yani objemiz gözüküyordu, hedefimiz gözüküyordu. Eğer hedefimiz gözüküyor ise bu if bloğuna girip bizim ekranda objemizin gözükmesini sağlıyoruz. Daha sonra ise burada kalemimizin rengini tekrardan blue ve red olarak değiştirip ekrana bizim bu değerleri ekrana bir bar şeklinde çizmemizi sağlıyor. Daha sonrasında action performed metodumuzda calculate'i çağırdığımızı görüyoruz. Calculate metodumuzu. Calculate metodumuzda temel olarak yaptığımız şey gerekli fiziksel işlemleri burada alt fonksiyonlarla çağırdığımız, alt fonksiyonlara yaptırıp çağırdığımızı ve bu değerleri aldığımızı. Burada ise bizim yaptığımız temel şey, kullanıcı enter'a bastıysa, yani program start ettiyse yapacağımız ilk şey topumuzun maksimum h'a eşitlenip eşitlenmediğini ölçmek. Çünkü fizikteki parabolik doğruyu hatırlarsanız maksimum noktaya kadar bu bizim y değerlerimizi, yükseklik değerlerimizin arttığını, maksimum yükseklikten sonra da azalarak düştüğünü, sıfırlandığını biliyoruz. Burada da bunu kontrol ettik aslında. Burada eğer bizim yükseklik değerimize eşit veya küçükse bizim yükseklik değerimizi sürekli arttırdık aslında. Buradaki neden eksilttiğimizi sorabilirsiniz. Buradaki eksiltme sebebimiz Java'nın aslında bizim fizikten alışık olduğumuzun tersinde bir konumlandırma kullanması. O yüzden örnek veriyorum, burada azaltmamız aslında bizim topumuzun yukarıya çıkması anlamına geliyor. Burada arttırmamız ise bizim topumuzun aslında aşağıya düşmesini sağlıyor. Burada fark ettiyseniz yatay hızımız her zaman sabit. Zaten fizikten de hatırlayacağınız üzere yatay hız yatay atış hareketinde değişmiyordu. Sürekli sabitti. Daha sonra ise burada iki tane getir metodumuzu görüyoruz. Bu getir metotlarımız yukarıda bizim, şöyle göstermem gerekirse, burada fark ettiyseniz private olarak tanımladığımız değişkenlerimiz, yani genişlik ve yükseklik değerlerimizi biz burada ball control sınıfında kullanabilmemiz için biz burada getir metotları yazdık aslında. Dilerseniz ball control sınıfına girelim. Ball control sınıfında bizim yaptığımız şey aslında temel olarak bizim oluşturduğumuz hedefin üstünde bir tane daha görünmez bir dikdörtgen oluşturup bizim bu dikdörtgenimizin eğer bizim topumuzla, yani atış yaptığımız topla kesişip kesişmediğini kontrol ediyoruz. Eğer bizim bu oluşturduğumuz görünmeyen dikdörtgen ile bizim topumuz kesişirse burada object visible değerimizi, hatırlarsanız do drawing içinde kullanmıştık bunu. Bunu false'a çevirdiğimiz, yani artık bizim objemizin sürekli super paint component ekranımızı temizlediğimiz için bu değeri bir kere false'a çevirdiğimizde o if bloğuna girmeyerek ekranda bizim hedefimizin gözükmemesini sağlıyoruz. Kodumuza devam edecek olursak burada ise bizim pressed key pressed adında bir metodumuz oluştuğunu, burada bizim kullanıcıdan, hatırlarsanız biz bu Dinleyiciyi, key listener'ı projemize implement etmiştik. İşte şimdi burada onu kullanarak bizim kullanıcımızın herhangi bir klavye girdisini biz burada pressed key adlı değişkenimize atıyoruz. Daha sonra ise bu pressed key değişkenimizin değerinin bizim istediğimiz enter değeri mi olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer istediğimiz değer bizim enter değeri kullanıcı tarafından girildiyse hit enter'ımızı true yaparak aslında programımızı başlatıyoruz. Buradaki iki değerde ise bizim topumuzun tam olarak namlumuzun ucundan çıkmasını istiyoruz. O yüzden bu iki değeri burada namlumuzun değerlerini topun x ve y değerlerini atıyoruz. Dilerseniz programı hemen bir çalıştırıp kontrol edelim gerçekten vuruyor mu? Evet arkadaşlar, ben sadece enter tuşuna basıyorum ve hedefimizi kendisi vurduğunu görüyoruz. Dilerseniz yeniden çalıştıralım. Tekrar test edelim. Evet, gördüğünüz üzere farklı bir değerde random değer oluştu. Enter'a bastım ve kendisi bu değeri vurdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.